Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tekne turuna çıkacağız arkadaşlar. Şimdi Alex falan uyanmadı daha. Onları uyandıracağız. Üstümüzü falan giyineceğiz. Ben giyindim video çekeceğim için. Yani sonrasında da gideceğiz. Tekne turuna arkadaşlar. Hava durumuna bakacağım arkadaşlar. Bugün başka bir şeyler de yapabiliriz. Yok ya. Hava durumu eğer yağmurlu olsa da yine de şemsiye alırız. Yani sorun değil. Hiç sorun olmaz. Arkadaşlar bu çiçeği ben çok beğendim. Çok güzel kokuyor. Oh, çok güzel kokuyor. Ve bugün çok eğleneceğimizden eminim. Ben de şimdi arkadaşlar biz daha kahvaltıyı falan yapmadık. Şöyle bir sepet var ya, şunu ben böyle dışarıya koyayım. Ay, dışarıya koyacağım şunu. Şöyle. Hemen şuraya koyayım. Evet arkadaşlar bakın size dediğim o bir sürü şemsiyeler. Arkadaşlar bakın bunu İzmir'den aldık. Bunu İstanbul'dan aldık. Bunu da teyzemlerin orada bir tane dükkan vardı. Oradan aldık. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ben. Arkadaşlar kızım uzun kolu giydirmeyeyim giydirmeyeyim diye çok kararsızım. Yani ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bu çiçeğime ama ben aşığım ya. Neyse şu anda konumuz o değil. Arkadaşlar. Şimdi ikinci kata çıkıyorum. Alex'i ve kızım uyandırıyorum. Arkadaşlar orada görüşürüz. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu arada ev turunda bu fotoğrafım gitmişti, buldum. Yerine koymuştum da düşmüş. Alex hadi aşk hayatım uyan. Ne oldu? Ne, ne yapacağız sabah sabah ya? Allah Allah. Benim çok uykum var. Ne yapacağız sabah sabah? Tekne turuna çıkacaktık, unuttum mu? Aa, doğru.
Hadi üstünü falan giyin de gidelim. Tamam. Giyin. Kızım sen uyandın mı? Evet anne uyandım. Arkadaşlar kızımın adını unutmuştum. Hatırladım. Emily. Arkadaşlar annem benim ismimi unuttu. Annem. Arkadaşlar kızıma yedek kıyafet bunu alacağım. Şu anlık bunu giysin ama yedek kıyafet almalıyım. Yani. Arkadaşlar ben şimdi çantamı hazırlıyorum. Sizi çok bekletmeyeceğim. Hazır videoyu durduracağım. Hazırlayacağım. Sonrasında da gideriz. Evet arkadaşlar ben hazırlamaktan vazgeçtim. Sadece bir tane te- telefonumu aldım. Yani o kadar. Artık arkadaşlar gidebiliriz. Hav hav hav. Evet arkadaşlar biz hemen iniyoruz ve orada görüşürüz. Evet arkadaşlar biz geldik. Orada görüşürüz dedik de. Orada görüşürüz dediğim yani aşağı katta görüşürüz demekti. Arkadaşlar. Hadi artık çıkalım. Gel. Anne. Tamam geliyorum. Ya. <sighs> Arkadaşlar ben çok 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 ama çok heyecanlıyım. Ne oldu arkadaşlar bir anda? Arkadaşlar papatya ekmiştim, o şey olmuş. Gelin. Arkadaşlar ben hemen ekeyim. Telefonu şöyle şuraya bırakayım. Şunu alayım. Ekeyim. Tamam ektim. Şimdi hemen sulayayım. Evet suladım. Arkadaşlar artık gidebiliriz.
Evet arkadaşlar biz geldik. Çok güzel bir yer. Ben çok beğendim. Yani güzel. Merhabalar. Bir şey olacak <laughs> mıydınız? Hı? Yok amca, biz bir şey almayacağız. Arkadaşlar bu satılıyor mu? Duyduğuma göre. Bizim de bunu terasa alacağız. Gidince. Arkadaşlar şu anda bir tane kredi kartı kiraladık. Arkadaşlar burada muz adam var da muz adam gitmiş. Arkadaşlar biz şimdi tekne turu dediğimiz, bakın burada bekleyeceğiz. Gel geliyorum yani videonun üstüne. Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Bakın teknemiz geliyor bizim. Ee, binecek var mı abla? Biz varız biz. Binin hadi. Ben şöyle götüreyim. Hop. Şuraya koyayım. <laughs> Hoppala. Hadi binin. Gel kızım. Gidiyoruz. Aa, hayır. Burası çok güzel. Anne. Aa! Aa! Anneciğim iyi misin? Her zaman yar. Acil durumlar için yanımda bunu taşırım. Kızım binsene, ne bekliyorsun? Anne dağda dalga sürüklüyormuş, ne yapacağız? Aa! Ne yapacağız? İp attım. İp attım şuraya. Tutun. Çık. Ya kızım ya. Ne oldu az önce?
Evet arkadaşlar, büyük bir felaketten sonra biz hedefimize ulaştık arkadaşlar. Kızım atla, hop atla değil. Arkadaşlar biz buraya tekne turu diye geldik. Aslında Alex dalış yapacak. Onun için geldik. Evet. Onun için geldik. Ben şimdi hemen gideceğim. Bunları bırakacağım. Siz ne geliyorsunuz beyefendi? Yani şunları size zahmet bir tutabilir misiniz? Tabii tabii. Evet arkadaşlar. Ben şimdi su kamerası, su geçirmez kamera alacağım ve çekeceğim. Başlattım. Arkadaşlar. Geldik hedefimize. Hedefimiz yakın bir yer. Dizi zaten. Arkadaşlar böyle bir yer. İşte çok büyük bir yer değil. Yani gayet güzel bir yerde. Ben şimdi çıkacağım. Belki canlara zarar verebilir. Arkadaşlar arada bir şey çıkıp çıkıp duruyor. Hemen arkadaşlar şu kamerayı teslim ediyorum. Ben Uy, bunda da burada nefes almak nasıl olmuş? Evet, alayım ben. Buyurun kameranı. Ben niye şimdi ödeme yaptım? Ha doğru. Ah, şey yapmıştım. Bir tane daha yaptım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.